Öğrencilerin her yıl merakla beklediği Erasmus programının başvuruları başladı. 9-24 Mayıs tarihleri arasında öğrenciler Erasmus programına başvuruda bulunabilecekler. Eğitim ve staj için yurt dışına gidilerek farklı kurum ve kuruluşlarda eğitim görülen Erasmus programının başvuruları başladı ve içeriğinde bazı değişiklikler meydana geldi. Bizler de Erasmus programının içeriğinde nasıl değişiklikler oldu? Erasmus Kurum Koordinatörü Doktor Öğretim Üyesi Ahmet Morel'den sizler için öğrendik.
Bu yıl ciddi değişimler yaşıyoruz. Daha önceki yıllarda Erasmus başvurularını genellikle Erasmus'un web sayfası üzerinden alıyorduk. Ancak bu yılla birlikte Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanlığı ve Ulusal Ajans E-Devlet'le entegre bir başvuru sistemi getirdiler ve bu başvuru sistemi üzerinden bu yıl itibariyle başvurularımızı almaya başladık. Yaklaşık bir ay önce başvuruların nasıl alınacağına yönelik de Ulusal Ajans'ın portal diye adlandırdığı bir sistem üzerinden de duyurularımızı çıktık. 9 Mayıs itibariyle de başvurularımızı almaya başladık. 24 Mayıs'a kadar da bu süreç böyle devam edecek. 17.30'da da başvurularımız bitmiş olacak. Erasmus aslında iki farklı sistem üzerinden yürüyor. Bunlardan bir tanesi öğrenim hareketlilikleri, diğeri staj hareketlilikleri. Tabii ders verme, ders alma, akademik ve idari personellerimiz de bundan faydalanabiliyorlar. Şimdi başvuru yapmak için sisteme giriş yapacak olan kişiler 9 tane başvuru görecekler orada. Bu dönemde 2022-2023 bahar ve yaz dönemleri için sağlanacak olan öğrenim ve staj hareketliliklerinin başvuruları şu anda açık. Aynı zamanda birazdan ayrıntılarıyla değineceğim konsorsiyum başvurularımız var. Bu yıl yine 2022-2023 güz bahar yarı yılı ve yaz dönemi için staj ve öğrenim hareketliliklerini Avrupa Birliği program ülkeleri ve Avrupa Birliği dışındaki işte Azerbaycan, Kazakistan, Rusya, Ukrayna gibi ülkelere Erasmus'la hareketlilik sağlamak isteyen staj ve öğrenim hareketliliği için başvuru kısımlarını görüyor olacaklar arkadaşlarımız. Bunun dışında bir de konsorsiyum hareketliliklerimiz var bizim. Bu tamamen sadece staja yönelik. Bununla ilgili olarak da üniversitemiz 5 tane yürütücülüğünü yaptığı konsorsiyumumuz var. Ortak üniversitelerle ya da sivil toplum kuruluşlarıyla birlikte yürüttüğümüz staj hareketlilikleri öğrencilerimizi yurt dışına staj yapmak üzere özellikle ve yine aynı şekilde akademik ve idari personellerimizi de gönderme şansına sahip oluyoruz ders verme hareketlilikleri kapsamında. Bu 9 başvuruyu orada görme şansına sahipler. Ayrıntıları hem web sayfamızda hem de başvurunun ilan metinlerinde çok geniş bir şekilde var. Çünkü bazen böyle bir yanılgıya düşebiliyor öğrencilerimiz. İşte sivil havacılık konsorsiyumumuz var mesela. Sadece sivil havacılıkla ilişkili başvuruların yapılabileceğini düşünüyor insanlar ama Hangi bölümün öğrencisinin bu staj konsorsiyumuna başvurabileceğine dair ayrıntılı bilgiler de başvuru metninde yer alıyor.
2022-2023 akademik yılı bahar dönemi yarı yılı Erasmus öğrenci öğrenim ve staj hareketliliği detaylarına erasmus.sdu.edu.tr adresi üzerinden ulaşabilirsiniz.